Wop, herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle Warhammer'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorum seviyorsunuz serimizi, biz de tabii ki de sizi kırmayacağız, devam edeceğiz efendim. Ee, gördüğünüz gibi bazı değişiklikler meydana geldi efendim. Bu değişiklikler ne gibi bir değişiklikler derseniz, e, altın durumumu düzeltmiş durumdayım. Ee, ve para kastım birazcık. Ee, ve burayı ele geçirdim arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
To war!
Ee, burayı malum ele geçirmek zorunda kalıyorsunuz efendim. Çünkü sıkıntı oluyor.
Aye.
Bu herifler geliyor falan filan, canını sıkıyor. Şimdi benim hedefimde iki nokta var. Ee, bu bölüm en azından bir tanesini halletmek istiyorum. Birisi bu siyah kayalık ki şu bölgeyi tamamen elimize geçirmiş olalım ki zaten siyah demir madenleri e, bu elemanlarımızın elinde, bizim dostlarımızın elinde. O yüzden e, bir sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum efendim. Şimdi ve diğer hedefe gelmemiz gerekirse burada bir e, liman var. Buradan ticaret yapıyormuş bu zırbolar. Biz de bu limanı ele geçireceğiz arkadaşlar. E, limanımıza şöyle bir kapağı atacağız. Kafamız rahat edecek ve daha sonrasında ise bu, bu iç taraflara doğru ilerlemek gibi bir planım var. Gördüğünüz gibi zaten bizim elemanlar buraları kapmış, bizim dostlar. Ee, bize, biz yani biz krallarına e, bağlılık yemini ettiler.
For the wisdom of Valea.
Mesela bunları seçebiliyoruz.
My axe thirsts for war.
Aa, aa, bunlar vampir etkisine düşmüş. Bunu vampirler ısırmış bunları böyle hıt yapmış demiş, seni ısıracağım demiş, parçalayacağım diye emmiş bunları ya. İyi bakalım.
For the wisdom of Valea.
Şimdi ben hangi birimle saldırsam o tarafa ve bir yeni birimler de açtım. Gördüğünüz gibi esip gürleyenler, tüfekçiler, e, yeni madenciler, bomba atanlar ve uzun sakallar, yeni cüce savaşçılarımız ve üç tane de top atarımız var burada. Ben bunlarla saldıracağım. Ee, burada durum ne abi? Abi sen de şuraya gel.
Time for a reckoning.
Bu da asayiş sıkıntılı. Burada asayiş zaten iyi durumda. Hadi bakalım. Bir dahaki tur diyelim. Umarım bir dahaki tura e, git yani move, hani gidiş gidiş sayısı yeter. Biz de gideriz. Hemen şu siyah kayalıkları alırız. Ki siyah kayalıklarda arkadaşlar altın var. Şöyle göstereyim ve stratejik nokta özelliğini barındırıyor. Şu logoyu görüyorsanız stratejik nokta demek. Ve daha demin Yeşil derili, yeşil neyse, goblinler geldi abi. E, goblinler e, bizi biraz tartakladı. Ben işte tek başıma oynarken ne yaptılar? üç ta, iki tane fullük bir, bir fullük birimle geldiler. Benim canımı sıktılar biraz ama sıkıntı yok. Biz bu işin üstesinden geleceğiz.
My axe thirsts for war.
Yürü bakayım. Şimdi sen oraya geldin. Burada Asayiş, Berkemal. E, Asayiş burada düşsün. Sıkıntı yok. Uf, yani burayı almanın pek bir sebebi yoktu aslında yani bunun buranın da bir şeyi yok ki. Buranın da bir esprisi yok ki. Yani ne bileyim, anlamadım. Anlamadım yani, neyse. Ee, şimdi bir bakalım bakalım bakalım. Ee, bir bina inşaatı orada bitmiş. Bina inşaatlarımıza bakalım. Burada inşaat edecek bir şeyimiz yok.
Send me to vengeance.
Yok sen değil. Kral sen ne yapıyorsun orada?
Throw bearers!
Sen orada asayiş sallıyorsun kral.
Let's march!
Anladım kral. Tamam, burada yapacak bir şey yok. Peki buna yapacak bir şey var mı? Yok. Tamam o zaman diyor.
Let us begin.
Ve hemencik diğer tura geçiyoruz abi. Çünkü diğer tura acilen geçip şu siyah kayalıklara artık bir saldırıp orayı bir halletmemiz lazım. Orayı ayarlamamız lazım. Ee, artık bu kayalıkları komple şu şu bölge bizim olsun artık yani. Yeter. Fazla barındılar yani. Fazla izin verdik burada barınmalarına. Daha fazla izin vermeyeceğiz. Ya bir de şu illallah getiriyor. Kaç tane millet yaptınız buraya? Total War yapımcıları, size sesleniyorum. Kaç tane şirket var burada? İnsafsız herifler. Bir tur için deli gibi bekliyoruz. Zalımın evlatları. Hadi Vark. Ah hadi bakalım. Savaş coşkusu veriyormuş. Hiçbir şey yapma var. Abi sen benim hazinemden bir bin beş yüzünü al, tamam mı? Sa- savaş coşkusunu ver bana. Bak hey, bağırmaya başladı. Şimdi biz buna bir da... Oha abi sen ne yaptın ya? Ben unuttum bu herifi ya.
Let us be about this.
Ben bu herifi unuttum ya. Bu herif hayvan gibi güçlü bu herif ya.
Do you take me for a wazzer? For the wisdom of Valea. An ad!
Benim bu, bu herifi de buraya çekmem lazım.
Aye.
Bunu da buraya çekmem lazım. Çünkü burada bayağı bir savaş olacak yani. Baksana abi surlara falan filan. Burayı kolay kolay aldırtmayacaklar bize. Bakayım bunda şimdi benim üç topçu burada var.
Summon me if you dare. Ha ha!
iki topçu, iki tane de mancınıkçı. Tamam abi, burayı biz e, rahatlıkla alırız bence. Yani alırız herhalde diye düşünüyorum. Yani herhalde.
Şimdi şöyle kopya çekebiliyorduk. Ey mübarek, el mübarek. Maşallah. Maşallah efendim. Yani ne ara kastınız, ne, ne ara ürediniz, ne ara askerleri yerleştirdiniz oraya. Bunun bir cevabı var mı? Vardır ama biz bilemeyeceğiz hiçbir zaman. Adam basmış aga. Askerleri adam basmış. Biz ne yapalım? Adam basmış askerleri arkadaş. Neyse o zaman o bizim bu lordu da getireceğiz. Zaten üç tane lordum var. Bir lord daha bassam altın karşılamayacak. Altın masrafları falan filan karşılamayacak. E, ne yapacağım ben de bilmiyorum. üç tane lord, bir kral, iki tane de yanında lordla geziniyoruz yani. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Bakacağız artık bir çaresine bakacağız. Fraksiyonla karşılaşıldı Ostermark. Ostermark. Ostermark kim abi? Bunlar mı Ostermark? Bunlar kim abi? Allah Allah. Ostermark'la karşılaşmışız.
Yes.
Öyle diyor kendileri. Evet, burada birim de veremiyoruz değil mi?
My axe thirsts for war.
Aynen.
Ready. Move.
Evet.
It is time. Moving. Let us begin.
Tamam abi, biraz sabredeceğiz. Ondan sonra gömçüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Burada yapabileceğimiz herhangi bir şey yok mu? Okey, okey. Barak Dvzarak. Bayağı güzel. Tamam, buranın savunması fena değil. Ee, burada durumlar nedir?
Ready?
Burada da savunmalar kıyak li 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 li. Tamam, güzel. Yani şu çekiçileri falan buraya alabilsek aslında çok güzel olurmuş ya. İşte alamıyoruz herhalde değil mi biz bunları arkadaşlar ya? Bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani bu oyunla bilmem gereken her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten Total War oyununda biraz noob bir insanım. Ee, sizlerle ben de öğreneceğim. Oo, burada tabi burada maden, demir madeni vardı değil mi? Aynen. Demir madeni vardı, o yüzden rahatız burada. Şimdi devam edelim bakalım. Bir dahaki turda güzel, sağlam, çılgınca bir savaş bizi bekliyor. Bütün bölümü kapsayacak bir savaş olabilir muhtemelen. Bana öyle geliyor. Hani bayağı bir kapışacağız. Herif yani öküz gibi kasmış yani. Yememiş, içmemiş, kasmış. Ama iki tane full birimli Lord ile kafa kafa yani tutamaz herhalde değil mi? Yani ben tutamayacağını düşünüyorum. Umarım öyledir. Yani tutarsa elini sıkar, saygı, saygımı sunarım. Kralı da getiririm. Üçlü yaparız. Artık siz ne tarz bir üçlü anlıyorsanız. Olumsuz büyüme. Süper süper. Bütün olumsuzluklar beni bulur zaten.
One rag for the wisdom.
Of Valea. Doubtful. Summon me if you dare. To war! And add, aye, my axe thirsts for war.
Evet şimdi. O ikisi de katılıyor. Tamam abi. O zaman büyük ordu kontrolü dedik. Çok güzel. Ve e, rahat bir şekilde kazanabileceğimiz bir savaş olacak muhtemelen. Bunlar neymiş abi? Oha, trolleri var. Trolleri var. Domuz veletler sıkıntı değil. Abi iki tane iki birim trolü var heriflerin. Troll. Troll müsünüz abi siz? Troll ya. Cüce kuşatma kulesi çarpı iki. Ee, ne bu? İş gücü maliyeti. Bu neymiş abi? Cüce koçbaşı. Cüce kuşatma kulesi. Cüce kuşatma kulesi. Hmm. Erzaklar bitene ve garnizon bitene zayiatı vermeye başlamasına kalan tur sayısı. sekiz tur sonra bu herif G G.
Targ them!
Yalnız sekiz tur ben beklerim burada ha. Bunun kayıp vermesini beklerim ha. Hiç de acımam, biliyorsunuz mu? Şu an tam da onu düşünmekteyim. Tam da onu düşünmekteyim abi. Nasıl şurada, burada asayiş düzeldi. Bu mükemmel bir şey ya. Kendi kendine düzeldi asayiş. Mükemmelsiniz abi. Mükemmelsiniz ya.
Good. Grimnir's axe thirsts.
Peki ben bu bunu buradan böyle hareket ettirsem eksiye düşüyor değil mi?
The High King acts.
<sighs> Tamam o zaman. Sen geri geri dön abim.
The High King moves.
Sen geri dön. Sen geri dön. Hiç başımızı belaya sokmayalım. Biz burada, e, burada kuşatmayı devam ettirelim abi. sekiz tur diyor. sekiz tur sonra emeriz yani. Emeriz. Rahat bir şekilde emebiliriz. Zaten beş tur en az şey sürecek. Bizim yaptığımız malzemelerin yapımı sürecek. E zaten bize o lazım yani. Koca iki tane orduyla gireceğiz. Bir tane e, kuşatma kulesiyle zaten bir şey yapamazsın. Daha az askerin bulunduğu yerden iki kuleyi göndereyim. Bir kuleyi de feda etsem bence olabilir bu iş. Bu işin içinden çıkabiliriz. Ama abi troll var heriflerde ya. Trollü ne ara ayarladınız ya? Demirkaya ölüm geçidi. Demirkaya ölüm geçidi e, bölgesinde Yeşil Eriler fraksiyonundan yani akın etmesi bölgesi, bölgeyi şu unsuru etkiliyor. Asayiş. Sen kimsin ya? Sen kimsin abicim ya? Gel. Kral.
Retake the realms!
Dur bakayım ya. Yer altını kullan. Yok, gerek yok. Biz böyle gelelim. Biz böyle gelelim abi. Heh, şuraya da gel.
Got men?
Tamam mı?
Onward. Drang! What?
Aynen, burada biz devam ettirelim abi. Şimdi ilk önce yeni özellik açalım. Şimdi sadakat emri, asayiş tüm eyaletler artı bir. Ticaret geliri artı beş. Aa, yanlış anlama yani. Ben ilk önce paraya bakarım abi. Asayişi düzeltiriz. Asayişi bir şekilde hallederiz ama diğer türlü olmaz. Neymiş o? Artı kırk yedi para diyor burada. Bu birim mi bu? Ne bu? Ne yapacaksın sen o bir gıdım askerinle, ne yapmayı planlıyorsun? Çok merak ettim açıkçası. Abi on iki turda teslimi, teslimiyet ha. Demek ki abi ordunu götüreceksin oraya. Ko- kuşatmaya koyacaksın. on iki tur sonra teslim olacaklar. Tertemiz ya. Tertemiz bir olay bence. Tertemiz ama tabi bölümün boş geçmemesi adına arkadaşlar biz olaya gireceğiz. Karak Azul imha edildi. Ee, hararetli tanrıların yankılarını ok-, anlamadım. Anladım. Bizim askeri geçiş iptal olmuş. Evet şimdi Kral gel bakayım buraya.
Throw banners!
Kral.
Let's march!
Kral. Sen gel bakayım şöyle.
March!
Kralcım. Asayişler düşsün, sıkıntı yok. Toparlarız.
To battle! Drang them!
Bu ne abi? Ee, daha e, şeyimiz var. Yani kuşatmayı sürdür. <clears throat> altı tur sonra kayıp vermeye başlayacaklar.
Attack!
Yok ne atak lan? Dur. Sakin dur oğlum, ne atağı? Atak yok, daha yok. İlk önce e, sürdüreceğiz bu işi. Hareket etmiyorsun. Orayı yağmalamıyorsun. Değil mi? Orayı yağmalamıyorsun. Müttefikiniz saldırıya uğradı. Vampir kontları. Abi Zufbar'ı bırakamam. Vampirlere de savaş ilan ediyorum. Vampirlere de savaş ilan etmek zorundayım çünkü yani müttefiklerimizi kaybedemeyiz arkadaşlar. Cücelerin hepsiyle aramız fena değil. Hepsiyle anlaşmalarımız var. Ticari olsun, askeri olsun. O yüzden onlarla anlaşmayı bozamam. Yapacak bir şey yok. Onlara karşı da artık savaşacağız. Vampirlerle de emişiriz. Yapacak bir şey yok. Şimdi ee, hadi bakalım.
Pillage and burn all you find.
The lands are not suitable for your kind to settle.
Burada bulduğunuz her şeyi talan edip yakın ve yıkın Yüce Lord. Bu topraklar sizin türünüzün yerleşmesine uygun değil. Anladım hocam. Baskın. O asayiş. Düşmanı ez desen asayiş eksi üç. Ya ver ya. Bize bize liderlik lazım. Bizim liderlik sıkıntımız var. Liderlik olayını düşürmememiz lazım. Biz çünkü e, cüce olduğumuz için liderlik düşerse yanarız.
Time to slay Oathbreakers. Time for a reckoning. The clan demands war!
Burada durum ne abi? Yanıyor.
Let us settle this.
Bir bakalım burada durum ne? Dalalım ya. Dal gitsin ya. Dal ya. Topçularımız var bizim ya. Dal gitsin. Dalalım. Bekleyip bekleyip. Nereye kadar bekleyeceğiz? Bir tane mancınığı var uzağa atacak. Ha, başka neyin var? Hallederiz. Bunu da çözeriz. Bunu da bir şekilde çözeriz. Bakalım. Geçen savaş gibi olmasın da. Neymiş abi? Troll. Anti piyade yakın mesafede troller düşmanlarını döve döve dize getirir veya savaş alanı boyunca iğrenç ve muhtemelen aşındırıcı safra kusar. Anladım. Neredeyse bin askerle giriyoruz savaşa. Umarım sıkıntı olmaz. Kötü isabetlilik. İsabet oranı kötüymüş bunların okçularının. Şimdi şöyle bakarsak olaya, bunların bol bol okçusu var değil mi? Bu okçular yakın dövüşte G G desek. Bizde üç tane topçu var desek. dört tane. Kitle mancınık desek.
Siege weapons are ready, my lord.
Longbeards!
Deploy them against the enemy so we
Castle!
Baksana abi.
can see them in action.
Oo, bir tane yaptım mı dört tane şey veriyormuş. Oo, yardır. Ordu takviye ediliyor diyor.
Thunderous!
Şimdi bizim ne yapalım burada?
Kill the Oath Splitters!
Ya şu görünüme geçme işte. Geçme şu görünüme. Geçme o.
Tamam şöyle geç. Tamamdır şimdi. Topçuları. Tamam, burada bir kapı var. Burada bir kule var. Topçuları al bakayım. Bunlar bir topçu. Tamam mı? Tamam, bunlar bir topçu. Bunların menzili bayağı var zaten. Tamam mı? Diğer top. İkinci top. Üçüncü top. Koy abi şunları şöyle. Heh. Koy şunları abi şöyle. Heh. Şimdi bak. Bunlar bunlar bir. Tamam mı? Bunlar bir. Ben şeye bakacağım. Şimdi bunlar neydi? Hisar Kulesi. Bunlarla bize ok atabiliyorlar. Ee, sıkıntı yok. Peki tüfükçüler
Thunderous! We have scores to settle!
hepsi böyle dursun abi. İlk önce topçularla döveceğiz burayı.
The clans unite!
Şunları bir seç. Okçularla birlikte.
Let the vengeance begin!
Bunlar iki.
They have wronged us!
Bunlar iki. Lan siz de gelin.
We demand blood!
Bunlar iki. Bu ma şey bunlar değil. Emin diri, emin diri. Kuşatma kulesinde bunlar. Tamam. Kuşatma kulelerini direkt yardıracağız. Tamam başla abi başla.
The siege weapons are in position, my lord, and are ready to begin their assault. Begin your advance.
For the High King!
Bakayım. Oo, kapı hasarına deli gibi veriyor yalnız ha. Baksanız abi. Güzel güzel. Güzel. on bir yaptı. Kuleleri bir kıracağız yani.
We demand blood!
O kuleleri kıracağız abi. O kuleleri kırmadan bize rahat yok. Hasar. Kapı hasarı. Oho oho çok güzel abi, çok güzel. Çok güzel abi. Abi abi bu toplar canavarmış ya. Bu arada bizim şeyler nerede? Oo tamam güzel geldiler. Tamam. Şimdi diğer ordular da geldi.
Rage far, rage fast! Charge!
Dur. Al şunları abi.
They have wronged us! Moving out!
Al abi bunları. Sen de şuna bir saldır. Tamam mı? Siz de C T R L bire girin.
Move off! Off we go!
Buraya gelin abi. Heh.
Find your targets!
Tamam abi, çok güzel, çok güzel. Buradan kuleleri yıkın. Kapıyı yıkın. Çok güzel abi. Oh, müthişsiniz abi, müthişsiniz. Gelin böyle.
Cannon!
Topçular bir gelsin oraya zaten. Ortalık inleyecek.
For the High King!
Lordum mu saldırı altı? Lan lorduma niye saldırıyorsunuz?
Vengeance! We will have vengeance! Shield bearers all!
Düşman kulesi yok edildi. Tamam, çok güzelsiniz abi.
Cannon! Vengeance! Move off!
Siz şöyle bir gelin. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Thunderous!
Azıcık ölebilirsiniz, problem değil.
For the ancestors! Kill works! Anu!
Şu kuleye de bir sıkın. Şu kuleye bir sıkar mısınız?
Cannon!
Hep beraber kuleye sıkın abi. Hep beraber kuleye sıkın.
Go! It is a reckoning!
Döndür abi topları, döndür.
There can be no mercy!
Müthiş, müthiş abi, müthiş.
Send in the ram!
Hasarı, hasarı ne durumda? Tutturun abi. yedi, on bir, on beş, on dokuz.
Their shoddy walls cannot stop us! Cannon! Cannons are raw!
Abi şöyle gelin bakayım.
Get moving! Down! Hustle! We are relentless! Cannon! On the way!
Tamam abi, sen
We don't miss!
sen kapıyı döv.
Cannon! Right! Ranging target!
Siz şöyle gelin. Benim şimdi mancınıklar vardı.
It is a reckoning!
Süremizin de sonuna geldik arkadaşlar.
And
İyi bakalım. Bir dahaki bölümde e, burada savaşımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam etmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.